Murat
عمرنا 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 مرة عمرنا مرنا.
الكرة عو إباطة قادية كسر كيف.
Ya bel göster.
Domates.
Bak abla. Ver bıçağı bana.
Buradan e, domates ekmeye başladık. bin beş yüz dönümlük arazi. Bir de bir e, ilk önce iki yüz kişi işçi vardı. Şu anda altı yüz üstünde. Bazıları sergiden çalışıyor. Bazıları toplamadan, bazıları sulamadan çalışıyorlar. Bir kısmını e, kurutuyoruz, yurt dışına gönderiyoruz. Amerika, Fransa, İngiltere'ye gönderiyoruz. Bir kısmı da e, salçaya veriyoruz. Bir kısmı da az, bir kısmı da piyasaya veriyoruz. Burada e, Avrupa'ya gönderiyoruz. Orada e, hem sos yapıyor, e, sofraları e, süslendiriyorlar. Burası bin kişinin ekmek kapısı olmuş. Bin kişi çalışıyor. Sabah erken saat dört dört buçuk arasından bazıları gelip kurutmayı kesiliyor, domates kesiyor. Bazıları domates topluyor, bazıları sulamaya gidiyor. Saat yediye kadar bütün işçiler tarladan oluyor. Ondan sonra akşam üzeri saat yedi sekiz, bazen dokuza kadar da çalışıyorlar. Biz Urfa'dan gelmişiz. Biz kışın buraya geldik. Bizim bir akrabamız vardı. Onun yanına geldik. Kısmet oldu. Burada tarla kiraladık. Ee, e, Hacıoğullardan tarla kiraladık. İnşallah seneye daha geniş bir alan yapacağız. Üçüncü aydan başlıyoruz. on birinci ay on beşine kadar bitiriyoruz. Tonaj olarak on beş bin ton toplam yaş olarak e, hedefimiz odur.